Gönderdik biz seni sadece bir müjdeci ve bir ikaz edici olasın diye. De ki, istemiyorum sizden bunun karşılığında herhangi bir ücreti. Ancak tutmasını yalnızca dileyen kimsenin giden yolu Tanrısına. Güvenip sığın sen daima var olana ve ölümsüz olana ve tesbih et daima hamd ederek ona. Yeterlidir o zira haberdar olarak kullarının günahlarına. Yaratandır o gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakileri altı zaman zarfında. Kuruldu sonra egemenlik tahtına rahmetiyle donatan o Rahman, sor bunu sen o zaman haberdar olana. Denildiğinde onlara secde edin rahmetiyle donatan o Rahman'a, dediler nedir rahmetiyle donatan o Rahman da? Secde mi edeceğiz biz bize emrettiğin şeye? Bu söz artırır işte onların nefretlerini. Secde ayetidir. Ne yücedir o gökteki burçları yaratan ve yine orada yaratan güneş gibi bir ışık kaynağı ve o ışığı yansıtan bir ayı. Odur yaratan gündüzü ve geceyi olarak birbirinin takipçisi, öğüt almak isteyen veya şükretmeyi dileyen kimselere. Rahmetiyle donatan o Rahman'ın kulları gezerler yeryüzünde alçak gönüllülük içinde. Muhatap olunca cahillerle geçip giderler selam diye. Geceleyenlerdir onlar tanrıları için secdeye kapanarak, kıyamda durarak. Diyenlerdir onlar, Tanrımız uzaklaştır bizden cehennem azabını. Çünkü onun azabı bir ezadır kalıcı. Gerçekten orası ne fena bir duraktır ve ne fena bir konaktır. Harcadıklarında onlar ne saçıp savururlar ne de cimrilik yaparlar. Bu ikisinin arasında bir denge tuttururlar.